Yayınıma hoş geldiniz. Yakın dönemde çok gerginlik yaşadığımız ABD ve müttefikleri yeni gerginliklere gebe bir dönemin kapısını araladı. Bu gerginlikler tavan yaptığı dönemler Türkiye'nin arama yaptığı, sondaj faaliyetlerini yürüttüğü dönemlere de denk gelmişti. Türkiye'yi devamlı tehdit eden ve sorumsuz açıklamalar yapan sözde müttefiklerin yaptığı bu açıklamalar Türkiye'yi de pek ırgalamadı. Şimdi bunun sonucunda Türkiye tabii ki belli hamleler yaptı, bazen zaman kazanmaya çalıştı ama hiçbir zaman bizi Sevilla haritasına, evet Sevilla haritasına hapsetmeye çalışanlara karşı boyun eğmedi ve bunu kabullenmedi. Tabii ki bunun için sahada güçlü olmanız gerekti. Donanmanızda sahip çıkmanız gerekti tüm unsurlarınıza. Bunu zaten yaptık. En son ABD savaş gemisinin tehditle Abdülhamit Han gemisinin yanına demirleyince donanmamız hemen harekete geçti. Geldi hiçbir şey yokmuş dercesine bir anda mesaj verir gibi geldi Abdülhamit Han gemisinin yanı başına. Mesajı almıştık bir kere. Tabii ki savaş uçaklarımız o bölgede uçuşlara başladılar ve bunun yanında donanmamız da hızla o bölgeye gitti ve Abdülhamit Han sondaj gemisini koruma altına aldı. Tabii ki tüm birliklerimiz, füze sistemlerimiz, atmacalarımız ve daha birçok sistemimiz de ne yaptı? Alarma geçti. Tabii ki bizim bir hikayemiz var. Özellikle Libya'ya destek için giderken donanmamızla test ettiğimiz, rakiplerimizle sınadığımız belli testlerimiz var ve belli yeteneklerimiz var. Savaş gemimizden attığımız lazer atımla birlikte çok uzaktaki bir Çin SİHA'sı, Hafter'e ait bir SİHA, UMH hükümetine, Libya hükümetine o dönem zarar vermeye çalışan bu SİHA'yı kızartmıştık. Resmen kızartmıştık bir kere. Bunu gören Hafter, esir aldığı Türk işçilerini hemen apar topar ne yaptı? Hemen salıverdi. Bizim SİHA sistemlerimiz, Rus Pantsir sistemlerini, dünyanın en iyi savunma sistemleri olarak gösterilen bu sistemleri kızarttı. Kızarmış Pantsirlerin ne yapıldı? Türkiye ve ABD'ye incelemek için getirildiği söylendi. Tabii ki biz de inceleyeceğiz. Güzel şeyler yapıyoruz. TCG Ufuk gemimiz tabii ki Libya'ya giderken, koruma yaparken bir anda Fransız gemisi karşımıza çıktı. Fransız gemisinin radar kilitlediği savaş gemimiz bir anda onu elektronik harp saldırısına uğrattı. Kapkaranlık ve tamamen bütün teknolojisi durmuş halde olan Fransız gemisindeki panik, o andaki yaşanan tabii ki durumu daha sonra basından öğrendik. Ama şu var ki özellikle bu karanlık, bu elektronik harp özellikleriyle yıkıma uğrayan ve hiçbir şeyi çalıştıramayan Fransa mecburen topuklayıp geri kaçmakta buldu çareyi. Yani Türkiye yeni bir teknolojisini yine sahada göstermek zorunda kalmıştı. İRİNA operasyonlarıyla, İRİNA kararıyla Avrupa Birliği Libya'ya yardım, Libya'ya destek ve Türk mührü kullanmamızı engellemek için bir İRİNA engelleme filosu kurmuş ama bunun karşılığını sahada çok sert vermiştik. Bazı rivayetlerde TCG Anadolu Ufuk'un, TCG Ufuk savaş gemimizin F-35'lerin radar izlerini tespit ettiği yönündeki rivayet ABD'yi bölgede uçuşları iptal etmeye zorlamıştı. Evet, bunların hiçbirisi rüya değil, bunların hiçbirisi hayal değil, bunların hiçbirisi hurafe değil. Bunlar yaşanmış gerçekler. Bu konuda çok önemli tabii ki yazarların açık kaynaklarda birçok makalede analizler okuduk. TCG Ufuk'un olduğu yerde, özellikle Ufuk fırkateynimizin olduğu yerde bir anda radar izlerine yakalanan F-35 ile ilgili güncelleme ve önlem çalışması yapılmıştı bir kere. Yani Türkiye'nin olduğu bölgede Türkiye tabii ki Türk kurmay zekasıyla düşmanın eksiklerini ve tabii ki birçok alandaki burada negatif yönleri tespit ediyordu. Gücüne güç katan Türkiye'nin karşısında birleşmeyi ve daha da sıkı saf olmayı seçtiler. Avrupa Birliği'nin özellikle Fransa'sı, Amerika'nın Avrupa'daki Truvat'ı, Türkiye düşmanlığını ve tabii ki gayri Türkiye propagandalarına devam etti. Şimdi gördüğünüz gibi Amerika'nın yumruk ve barış gibi birçok sembollerle burada gösterdiği durum, Türkiye'ye karşı yanımda bir şekilde olacaksınız, bana tabi olmak zorundasınız durumu Avrupa Birliği ise tam teslimiyet istemese de belli konularda Avrupa özellikle ABD'ye boyun eğiyor. Ama şu var ki bölgede Yunanistan'ı devamlı silahlandıran bu devletler Türkiye'yi kuşatıcı adımlarına Suriye'den ve Gürcistan'dan da yapmaya devam ediyorlar. Bir nevi Azerbaycan'a karşı da bileniyorlar. Türk mührünü vurduğumuz için bize karşı hasımlar. Savaş gemilerimizin, fırkateynlerimizin ABD donanmasına çeşitli yerlerde sürtüşme yönünde çok yakın mesafelerde teyakkuz halinde oldukları ve Türkiye'nin belli yeteneklerini Amerika Birleşik Devletleri'nin donanmasına daha müdahale ettirmeden tattırdığı görülüyor. Türkiye'nin tespit ve belli alanlardaki çalışması ABD'yi huylandırır ve ABD önlem almaya çalışır. Nasıl size daha önce anlattığım gibi birçok F-35 uçuşunu birçok fırkateynimizdeki sistemlerin radar izlerini tespit eder düşüncesiyle ertelemişler ve bu konuda birçok önlem almaya çalışmışlardı. Türkiye'nin hangi gücünden çekindiler? Vatozdan diyor bazıları, bazıları başka şeyler söylüyor ama Türkiye'nin şu anda bu uçak gemilerine karşı elinde birçok yöntem ve tabii ki taktik var. Bu en çok savaş anında Allah korusun en zor anda ortaya çıkacak olan stratejiler. Türkiye burada uçak gemisinin ve çevresinde akrasyonlarını ve elindeki silah atım imkanlarını da tabii ki sonuna kadar değerlendiriyor. Hiç kimse şundan şüphe etmesin. Türkiye sondaj çalışmalarından, milli zenginlikleri çıkarma çalışmalarından vazgeçmedi. Daha 10 yıllar önce ayaklarını denizin kıyısına sokamayanlar, mandacılık ruhundan işte Gelip de denizin kıyısında çevreye bakamayan bir zihniyetten şu anda bölgedeki çıkarlarımızı ve tabii ki kaynaklarımızı arar ve çıkarır hale geldik. Şimdi Doğu Akdeniz'deki gergin durum, Türkiye'nin yaptığı atışlı tatbikat ve agresif tutumu ABD donanmasının daha da güneye inmesine, Yemen krizi bahane edilse de birçok gücünün de tabii ki Körfez ve Aden bölgesine yoğunlaşmasına neden oldu. Türkiye daha vurmadan, Türkiye SİHA ile ilgili karşılıklı mukabiliyet konusunu Sayın Erdoğan'ın ağzından bizzat açıklamışken ABD bu duruma pek içerledi. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamalar tuhaf açıklamalar. Öyle açıklamalar yapıyorlar ki devamlı devamlı kendilerini ispatlarcasına. Yani güçsüz devletler devamlı kendisini güçlendirmeye çalışır. Tamam, ABD'nin gücünün farkındayız. Ama ABD'nin devamlı Akdeniz'deki en büyük güç biziz. Akdeniz'deki en kudretli güç biziz. Biz yürürken bile sakız çiğneyebiliriz demesi, yani birçok yeteneğimizi, birçok imkanlarımızı tabii ki kullanabilecek seviyedeyiz. Aynı anda birçok alanda savaşabiliriz anlamında cümlelere kullanması aslında Türkiye karşıtı eylemlerinde İran SİHA'sının çok yakınına gelmesine rağmen ateş etmeyip Türkiye SİHA'sının ABD üssünün yakınına gelmesiyle Türk SİHA'sını vurması ama İran İHA'larına dokunmuyorum diye Türkiye'ye mesaj göndermesi de İran'la gizli ittifakını Türkiye'ye aslında mesaj olarak ben yalnız değilim bölgede imajı vermeye çalıştı. Ama her gün bölgede güçlüyüm açıklaması tabii ki hoş kaçmıyor. Yani bir gocunduğun mu var? Türkiye'nin yapacağı hamlelere karşı, gücüne karşı caydırıcı bir anlam neden vermeye çalışıyorsun? Burada demek istediğim husus şu. Orada Aden'de, Yemen'le, İran'la çelik çomak oynarlar. Asıl çekindikleri ciddi devlet ülküsünde bölgede kudretli bir şekilde müdahale edebilecek ve sonuç alabilecek ülke Türkiye. Türkiye'nin bu gücü karşısında tabii ki devamlı güçlü görünmeye ve bölgede caydırıcı sözler söylemeye devam ediyorlar. Ama Türkiye'nin lazer teknolojisini daha kaç yıl önce, 5 yıl önce, 4 yıl önce Libya'da gören ABD ve Avrupa tabii ki bundan sonraki süreçte neler yapabileceğimizin farkına vardılar. Ve birçok elektronik harp sistemlerinde daha da ileri seviyelere gelmemiz ve belli sistemleri tabii ki savaş ortamında kullanacak şekilde stratejik ve özgün geliştirmemiz tabii ki onların sahadaki durumunu ve endişelerini arttırıyor. 10.000 kilometre ilerleyerek bir demir yığının içerisinde kendilerini güvende tutmaları da tabii ki savaş ortamında imkansız. Yani burada bir savaşa girmek söz konusu riski olacak. Aksi takdirde bu uçak gemisini artık Türkiye kontrol edebilecek ve onu etkisiz hale kılacak güce sahip. Şimdi şunu söyleyelim. Doğu Akdeniz'de yaptığımız agresif tutum ve atışlı tatbikat ve bunun sonucunda donanma gemilerimizin ABD'nin destroyerlerine ve korvetlerine, özellikle bu savaş uçaklarına karşı yürüttüğü bu markaj tabii ki onları rahatsız etti. Türkiye ile yaşanacak bir sıkıntının Orta Doğu'daki durumlarına, prestijlerine etki edeceği düşüncesiyle ve olası bir çatışma riskinin ABD'yi şu anda göze alamadığından ve özellikle Türkiye'nin de buradaki kararlı tutumunu gördüklerinden biraz daha güneye geçtiler. Ve bunun sonucunda da Türkiye tabii ki sahada ve masada ne kadar güçlü olduğunu görmüş oldu. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye bölgede karar değiştirici ve rol alıcı bir ülke. ABD'nin açıklamalarında çoğu kez hitap ettiği bir ülke.
Türkiye'nin bölgede barışı esas alan agresif dış politika açıklamaları da haklı insani gerekçelere dayanıyor. Sivillere karşı yürütülen bu amansız atışların ve bombalamaların artık sabrın sonuna getirdiğini söyleyen Sayın Erdoğan'ın açıklamaları tabii ki çok önemli. ABD burada dış dünyanın tepkisini ve Müslüman dünyasının tepkisine göre tabii ki harekete geçecek. Özellikle Müslüman ülkelerin orada Gazze'de yaşanan drama seyirci kalmamaları ve oradaki sivillere sahiplenmeleri de tabii ki bir an önce gerekli. Ama şu da bir gerek ki artık Türkiye bölgede karar değiştirici ve bölgede ağırlığını gitgide arttıran ve yeni silah sistemleriyle rakiplerine gözdağı veren bir pozisyona ulaştı. Bu da tabii ki Türkiye'nin en büyük artısı. Şimdi bakalım yarın ne gelecek? Yarın hangi gelişme olacak? Türkiye hangi sistemini açıklayacak der hale geldiler. Aslında Yunanistan'ın ABD ile birlikte olup her gün bizi tehdit etmeye kalktıklarında Türkiye bir gaza bastı. Her gün bir silah sistemini açıklıyorduk. Her gün gelişmiş bir silah sistemini, inanılmaz bir ivmeydi. Yunanistan artık Türkiye'ye karşı çok daha temkinli. Amerika Birleşik Devletleri'ne giderse ne yapacağım diyor. İşte gördüğünüz gibi Türkiye bölgede hem çok çalışıyor, hem gücüne güç katıyor, hem de kurmay akıl kullanıyor. Bu çok daha önemli aslında. Çok daha güçlü görünmek. Evet, yayınlarımız devam edecek. Özellikle Doğu Akdeniz'deki pazumuzu, Doğu Akdeniz'deki o güç gösterimizi anlatmaya doyamıyorum. Augustin'in de ayarları bozuldu. Nasıl Blinken'ın ayarları bozulduysa Augustin'in ayarları bozuldu. Her gün çok güçlüyüz, her gün çok kudretliyiz açıklaması yapmaya başladılar. Ama nafile, yenileceksiniz. Bölgede tutunamayacaksınız. Bölge bizim, siz gideceksiniz. Değerli izleyenler, lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle lütfen paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.